Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlere hazır lastikte farklı bir başlama tekniğini göstereceğim. Biliyorsunuz ki daha önceki videolarımda da birçok kez farklı tekniklerini gösterdim. Yine bu sefer de farklı tekniklerini göstereceğim. üç farklı kalınlıkta ipte nasıl görünüyor onu göstermek istiyorum öncelikle. Bakın bu şekilde. Başlangıcı güzel, esnek, kasma yapmıyor. Böyle güzel bir görüntüsü var. Burada biraz daha farklı. İpten dolayı biraz farklı bir görüntüye sahip. Ama çok güzel bir teknik. Ve burada en kalın olanı. Bakın bu şekilde. Hoş bir görüntüsü var. Ve altında kasma yapmıyor. Evet, şimdi bunları kenara alalım. Öncelikle iki şişimizle değil de klasik başlama tekniği değil, tek şişimizle yapıyorum. Yine aynı şekilde böyle çift kat ip yaparak başlıyoruz. Yani e, klasik başlama tekniğinde yaptığımız gibi. Burada öncelikle şu şekilde bir şişe tekli ilmek atıyorum. Başlangıç için. Sonrasında karşıdan ipin arkasından şişi takıp bu taraftaki ipi karşıya alıyorum. Sonra bu taraftan şişimizi takıp karşıdaki ipten bu tarafa ilmek alıyorum. Bir karşıdan takıp bu taraftaki ip alıyorum. Bir bu taraftan takıp karşıdaki ip alıyorum. İlmek çıkarmıyoruz. Sadece ipi taktırıyoruz burada. Ne kadar başlamak istiyorsanız, kaç sayıda ilmek atmak istiyorsanız o şekilde başlayabilirsiniz. Evet. Şimdi ben burada sadece anlatmalık yaptığım için bu şekilde başlıyorum. Öncelikle bakın şu yönüne. Burada e, yönü arkaya bakan, yönü öne bakan değil de yönü arkaya bakan ilmek olması lazım başlangıçta. Bunu ters ilmek olarak örüyorum. Düzü örmeden alıyorum, ip arkada. Tersi örüyorum. Düzü örmeden alıyorum, ip arkada. Tersi örüyorum. Düzü örmeden alıyorum. İlmek yönü öne bakanlar düz oluyor. Bunu örmeden alıyorum. İlmek yönü arkaya bakanlar ters oluyor. Bunu ters örgü şeklinde örüyorum.
Düzü örmeden alıyorum, tersi örüyorum. Düzü örmeden alıp kenar tersi örüp sırayı tamamlıyorum. Şimdi geldik diğer yüze. Yine aynı şekilde kenara aldım. Burada bakın ters örgü örüyorum, düzü örmeden alıyorum. Tersi örüyorum, düzü örmeden alıyorum. Tersi örüyorum, düzü örmeden alıyorum. Yani arada bir boşluk oluşmasını sağlıyoruz. E, torba lastik başlama tekniğinin aynısı. E, ilerleyen videolarımızda torba lastiği de göstereceğim. Nerelerde kullanıldığını anlatacağım. Aynı torba lastiği yapıyor gibi yapıyoruz bunu da. Tersleri ördüm, düzleri örmeden aldım. Kenar ilmek olduğu için bunu örüyoruz. Ve bu sırada da aynı şekilde bir ilk başlama sırasında bir arka yüzde. Şimdi burada da aynı şekilde düzleri örmeden alıp tersleri örüyorum. Düzü örmeden alıp tersi örüyorum. üç sıra üst üste aynı işlemi yapıyorum. Tersleri örüp düzleri örmeden alıyoruz. Ee, dördüncü sırada komple hepsini öreceğiz. Yani iki sıra bir yüzden, bir sırada diğer yüzden aynı işlemi yapıyoruz. Sonrasında klasik lastik örme şekli, yani tersi de örüyoruz, düzü de örüyoruz. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. Bu şekilde istediğimiz kalınlıkta olana kadar lastiği örüyoruz. Yani sizler nerede kullanacaksanız, ne kadar kalınlıkta lastik yapacaksanız o kadar sayıda örebilirsiniz. Evet, bakın lastiğin uç kısmını aynı şekilde. Şimdi şöyle birkaç sıra ördüğümüz zaman daha farklı bir görüntü çıkıyor ortaya. Diğer lastiklerde olduğu gibi. Çok güzel bir teknik. Eminim sizler de seveceksiniz. Çünkü hazır lastik başlama tekniklerinin bazılarının uç kısmında kasma yapan teknikler var. Ee, benim de anlattığım videolarda var o. Ama böyle bere tarzı örgülerin başlangıç yerinde bunu kullanırsanız kasma yapmaz. Bakın uç kısmına aynı şekilde düzgün bir görüntüye sahip. Burada olduğu gibi tekrardan şöyle bir bakalım. Her ipin kalınlığında farklı bir görüntüsü var. Böyle güzel bir görüntüye sahip. Tamamen hazır lastiği anımsatan bir görüntü. Evet. Anlatacaklarımız bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.